Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Amerikalı muhabir söyledi. P K K'lı yöneticiler dışarı çıkamıyor, kafalarını bile uzatamıyorlar dedi. Değerli izleyenler, İran kuzeyinde saldırı endişesi yaşayan P K K'lı örgüt yöneticileri Türk SİHA'larından korktuğu için mağaralardan dışarı çıkamıyor. Türkiye yurt içinde ve sınır ötesinde terörle mücadelesini kararlılıkla sürdürüyor. Suriye'nin kuzeyini terörden arındıran Türk ordusu, İran kuzeyinde yuvalanan teröristlere göz açtırmamak için havadan ve karadan operasyonlara devam ediyor. Milli İstihbarat Teşkilatı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin düzenlediği operasyonlar kapsamında İHA ve SİHA'lar havadan gözetleme ve nokta atışı harekatlar gerçekleştiriyor. Amerika merkezli P B S News'in muhabiri Simona Fortney de İran kuzeyine giderek terör örgütü P K K'nın sözde üst düzey yöneticilerinin içinde düştüğü durumu aktardı. Değerli izleyenler, bölgede Türk İHA'larının sürekli gözetleme yaptığına dikkat çeken Foley, P K K'nın izniyle Kandil'e geldik ve bölgede çekim yaptık. Fakat P K K'nın tüm üst düzey yöneticileri İHA'lar nedeniyle kafalarını bile dışarı çıkaramıyorlar. P K K sözcüsü bile görüş vermek için bizle buluşamadı ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyoruz.